Merhabalar dostlar, halka arzlar bitti mi? Hep beraber bakacağız. Halka arz resmen daha işleme başlamadan patladı gibi gözüküyor. Sebebi de şu, hemen anlatalım arkadaşlar. İlk önce şuradan SPK'nın bültenine bakın arkadaşlar. 66 milyon 841 bin toplam sermaye artırım, yani halka arz olacak. Bir de mevcut arkadaşlar eğer bulunarsa da işte diyor ki mevcut ortak Akfen Holding AŞ'ye ait 28.646 nominal pay grubu payları halka arza konu edilecek diyor. Bakın arkadaşlar, belki edilecek demiyor arkadaşlar. Halka arzı edilecektir diyor. Yani 66 milyon artı 28 milyon toplama baktığımız zaman arkadaşlar 96-94 milyon civarında lot satış yapılacaktı. Ama ne oldu? Patladı arkadaşlar, patladı. Hemen anlatalım, sebebi de şu. Bakın Akfen'in bugün ne yapıldı? Halka arza ilişkin satış sonuçları geldi. Hikayeleri boş verin arkadaşlar. Şurada anlatmış, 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 anlatmış. Bakalım arkadaşlar, bakın. Planlanan tahsisat oranı %40 arkadaşlar. Burada %40 bireysel yatırımcılar verecek diye düşünüyor. 260.628 kişi katılmış arkadaşlar. Yani neredeyse hiç kimse katılmamış. Peki arkadaşlar toplam ne kadar hisse? 66 milyon 841 bin. Peki ne oldu arkadaşlar? 28 milyon ne oldu? Güm arkadaşlar, güm. Talep 76 milyon. Yani %100'den biraz fazla, yani bir katından biraz fazla diyelim. Bir katından 1.3 kat gibi diyelim arkadaşlar. Ama 28 milyon arkadaşlar karşılayamadılar. Yani 98 milyon toplam lot olacakken arkadaşlar 98 milyon talep gelmedi. 76 milyoncu 28 milyonu iptal ettiler. Yani talep yok arkadaşlar. Artık eskisi gibi halka arzlara kimse başvurmuyor. SPK'nın da bu konuda o zaman dikkatli olması lazım arkadaşlar. Ya şirketler pahalı ya yatırımcı gelmiyor arkadaşlar yedikleri kazıklardan dolayı. Belki de denetimsiz bir borsa olduğunu düşündüğünden dolayı ki biliyorsunuz ki BOFA arkadaşlar her gün çakıyor, her gün kaldırıyor, her gün çakıyor, her gün kaldırıyor. Buna arkadaşlar herhangi bir yaptırım yok. Belki serbest piyasa diyebileceksiniz ama bir sürü insana da ceza kesiliyor arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla haksız yere kesildi demiyorum arkadaşlar ama bunları denetleyen BOFA'yı da denetler diye tahmin ediyorum toplum vicdanı için. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.